Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Krea şirketinin çok kıymetli kurucuları ve yöneticileri, saygıdeğer misafirler, öncelikle bu akşam burada bulunmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duydum. Türkiye'deki iş dünyasının Oscar ödüllerinin dağıtılacağı bir gecede sizlerle beraber olmak bizlere kıvanç verdi. Biraz önce de Sayın Bakanımı izledik. Bakanım bugün Azerbaycan'da, Bakü'deki yatırım forumunda zaten selamlarını iletti ama ben de selamlarını iletmek istiyorum. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 100. yılını idrak ediyoruz. Sözlerime başlamadan önce Cumhuriyetimizi bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle anarak sözlerime başlıyorum. Ülkemizi sürekli ileriye taşımak için tüm gücüyle çalışmakta olan siz değerli yöneticilerimizi ülkemizin üretim ve ticaretine kattığınız güç ve dinamizmden dolayı tebrik ediyorum. Küreselleşmenin giderek zayıfladığı, yerini bölgeselleşmeye bıraktığı küresel değer zincirlerinin yeşil ve dijital dönüşüm çevresinde yeniden şekillendiği, bütün bunlar olurken iklim değişikliğiyle mücadele için küresel seferberliğin başladığı bir dünyada yaşadığımızı söylemek herhalde yanlış olmayacaktır. Dünyamızın tecrübe etmekte olduğu bu dönüşümler hem ülkeler hem de şirketler için risk teşkil ettiği gibi fırsatlar da barındırmakta ve bizleri yeni hamleler yapmaya teşvik etmektedir. İşte bu hamleler sırasında liderliğin önemi bir kez daha ortaya çıkmaktadır. Çünkü liderlik en son anda, en zor zamanda herkes adına doğru karar verebilmek demektir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir konuşmasında şöyle demişti. Çoğu zaman lider tek belirleyici gibi algılanıyor ki bu anlayış artık geçerliliğini yitirdi. Demokrasiyle birlikte liderlik çağımızda değişik bir anlam kazanmıştır. Yine ünlü Çinli filozof Lao Tzu'nun 2500 yıl öncesinde bakın şu şekilde demişti. İnsanlara liderlik etmek istiyorsanız onlarla birlikte yürüyün.
Gördüğünüz gibi aslında birkaç 10 yıllık mazisi varmış gibi gözüken yönetim kavramı farklı isimler ve farklı coğrafyalarda etik öğretiler çerçevesinde ifade ediliyor. Aslında bu bize şunu gösteriyor. Bugün verilecek ödüller doğrudan şahısların kendisine değil, o şahsın temsil ettiği kurumsal kimliğe, ekip çalışmasına ve yönetim başarısına verilmektedir. Siz değerli yöneticilerimizle sayesinde Türkiye'miz 13 çeyrektir büyümesini devam ettiriyor. 2022 yılında %5.6 ile son 50 yılın en iyi ekonomik büyümesini gerçekleştiren ülkemiz bu yılda 3. çeyrekte 5.9'luk büyümeyle 13 çeyrektir kesintisiz büyümesini sürdürdü. Tabii burada siz değerli yöneticilerimizin Ticaret Bakanlığımızla, Sanayi Bakanlığımızla ve Maliye Bakanlığımızla yapmış olduğu işbirliği bizler için çok önemli. İhracat hedeflerimizi rekorlar kırarak artırmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıl 254.2 milyar dolar ihracatımızı gerçekleştirerek tüm zamanların en iyi ihracatını gerçekleştirmiştik. Bu yılda Kasım ayı itibariyle 233 milyar dolarlık ihracat hedefimizi gerçekleştirdik. Yıl sonunda umut ediyoruz ki 255 milyar doların üzerinde bir ihracat rakamıyla bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz en büyük ihracat rakamını bu sene hep beraber gerçekleştireceğiz. Şunu unutmamak gerekiyor ki 2002 yılında ihracatımız 36.1 milyar dolardı. 22 yılda sizlerle beraber, işverenlerimizle, yöneticilerimizle beraber ülkemizi çok kritik bir süreçten geçirerek, rekorlar kırarak ihracatımızı geliştirdik. Her zaman dediğimiz gibi yatırım, üretim, istihdam ve ihracat bizim öncelikli hedefimiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı vizyonu, Türkiye Yüzyılı'nın aynı zamanda başarı yüzyılı olduğunu da belirtmek istiyorum. Sözlerimi noktalarken bu organizasyonu düzenleyen ve bu organizasyona teşrif eden siz değerli katılımcıları en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ödül alan ve alacak olan veya alamayan tüm yöneticimize şimdiden tebrik ediyorum. Ödül tabii ki alanları ayrıca kutluyorum ama ödül alamayan yöneticilerimizin de çok büyük emekleri olduğuna inanıyorum. İnşallah Ticaret Bakanlığı olarak her zaman her daim işverenimizin, iş dünyasının yanında olduğumuzu bir kez daha ifade ederek sözlerime son veriyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.